Motor benim için yani e, kısacası yani aşk. Yani e, nasıl desem üstüne üstüne binince her şeyi unutuyorum böyle. Yani her şeye onunla gidesim geliyor. Her yere onunla gidesim geliyor. Yani evimin içine olsun, dışarıya olsun. E, bir yere gideceksem hani bir yere gitmek için motor sürmüyorum. Motor sürmek için bir yere gidiyorum. İlk başta kuryelikle başladım zaten. Gece gündüz çalıştım. Kendime bir motosiklet aldım. Hani durumum vardı ama yine de kendi çabamla almak istedim. O apayrı bir duygu zaten. Yani üstüne bindikten sonra mesela çalışıyorum, eve gidiyorum, yoruluyorum. Ama şu kontağı çevirdikten sonra yani her şey değişiyor benim için. Motor sevgimi yakınlarıma ve sosyal medyada beni izleyenlere vurgulamak için yaptım böyle bir şeyi. Hani motorla her şeyi yapabileceğini göstermek istedim kısacası. Kötü eleştiri almadım ama hep böyle sıra dışı şeyler aldım, yorumlar aldım. Motivasyon olarak çok iyi geldi bana. Yani devamı gelecek diye umuyorum yani kendi açımdan. Ustam arkama bindi. İşte e, sen devam et, ben arkadan tıraş edeceğim diye. Ahım şahımlı değil yani göstermelik bir şeydi ama yine de e, vurgulamak istediğimi vurguladım. Trafik kapalı alanda çektik. Yani çok yoğun olmadığı bir yerde, sokak arası. Yani öyle bir tehlikeli falan yoktu. Öyle.
Salonumuzda Emre arkadaşımız geldi. Bunun mütakibine dedi abi böyle böyle bir videomuz var, işte yapar mıyız? Dedim ki tamam olur, neden olmasın. Müsait bir yere geçtik. İşte trafiğe kapalı. Güvenliği tabii önceliğimiz güvenlik oldu. Bunu mütakibine bir arkadaşlarımız daha vardı. Onlarla beraber onların eşliğinde bu videoyu üretmiş olduk. Emre arkadaşımıza da buradan teşekkür ediyorum. Bu tabii bu şey patladı video. İşte gelen müşterilerden tepkiler şöyle oluyor. İşte bizi ne zaman motorun üstünde tıraş edeceksin? İşte ee, başka yerlerde tıraş ediyor musun? İşte gemide falan. Bunun gibi şeyler oldu. Güzel bir tepki aldık. Düşük surat, o çok önemli. O videoda hani zaten tıraş bitmişti. Sadece göstermelik, hani video içeriği olsun şeklinde çektik. Hani olabildiğince minimum riskle çektik.
İyi tam görünme yaptık bak.
Şöyle ses vereyim ya.
Oradaki ışığı yaksaydınız.
En sonunda şey yap ya. Şu şey hareketi var ya.
Altı dokuz kuaför tıraşı şey
Silkele silkele.